Ana Baba Okulu.
Efendim birlikteliğimiz devam ediyor. Çocuklarımızı, gençlerimizi konuşacağız. Ana Baba Okulu köşemizde çocuk ve ergen ruh sağlığı hastalıkları uzmanı Doçent Doktor Sayın Semih Erden'i ağırlıyoruz. Hocam hoş geldiniz yine.
Hoş bulduk Gülnur Hanım.
E, dikkatle takip ediliyor bu bölümümüz. Çok fazla biz de dönüş alıyoruz inanın yakınlarımızdan da, radyomuzu dinleyenlerden de. Bugün de uykuyu konuşacağız.
Evet.
Aslında bir günümüzün çok önemli bir bölümü ve aslında tüm uzmanlık alanları için, bütün hekimlerin sağlığımız için çok önemli bir şey olduğunun altı çiziliyor uyku, değil mi?
Evet. Yani her ne kadar uykuyla psikiyatri, psikoloji ilgileniyor olsa da dediğiniz gibi hani hem büyüme anlamında e, pediatrinin, dahiliyenin hem işte bağışıklık sistemi bağlamında yine e, o e, büyümeyle beraber bizim o ruhsal dengemiz, e, dinlenmemiz, günlük işlerimizi, hayatımızı, rutinlerimizi sürdürmemiz, dikkat, odaklanma için önemli bir aslında bizim bir gıdamız, bir besin takviyemiz gibi aslında ve vazgeçilemez.
Hı hı.
Yani uykunun yerini alacak başka bir argüman yok. Başka bir e, seçenek yok aslında. Uyku o yüzden bizim için çok önemli.
Evet, şimdi biz e, uyku bozukluklarını konuşacağız. E, Dilerseniz hocam, yani uyku diyoruz ama e, hani sizle geçen hafta da konuştuk, e, geçen hafta konuştuğumuz e, konuda da önemliydi. Kişiden kişiye galiba değişen bir konu yine uyku, değil mi? Yani normal bir süre tanımı var mı psikiyatride?
Yani tabii bu yaşlara göre değişiyor. Özellikle bebekler ilk doğduğu dönemlerde e, hayatlarının herhalde yaşamlarının çoğunu, yarısından çoğunu uykuyla geçiriyorlar.
Hı hı.
on beş on yedi saat uyuyorlar. Çünkü e, uyku e, az önce konuştuğumuz gibi beynin de gelişim gösteren, e, beynin de kendini tamamladığı, öğrenmenin, o nöronlar arasındaki ağların e, geliştiği, güçlendiği bir dönem. İlk beş yaş zaten e, beyin gelişiminin de en fazla olduğu dönem. yüzde doksan beyin gelişimi burada çok hızlı ve yirmi yaşa kadar beyin gelişimi aktif devam ediyor. O yüzden de uyku süreci aslında büyümeyle beraber, yaşla beraber ihtiyaçlar azalmakla beraber her zaman devam eden bir süreç. Bir yaşından sonra biraz daha azalıyor. üç yaştan sonra biraz daha azalabiliyor.
Hı hı.
İşte okul son dönemi ya da ergenlik dönemi değişkenlik gösteriyor. Burada tabii her bireyin aldığı uyku saati, e, ya da dinlenme süreçleri farklı. Ama dediğim gibi bebeklikten ergenliğe kadar bu on beş on yedi saatten başlayıp ergenlikte artık yedi sekiz saatlere kadar iniyor. Ee, burada, e, çocuklar ve, e, ergenler bağlamında baktığımız zaman kaliteli uyku, e, sağlıklı bir zamanda uyku ya da o sirkadiyen ritim dediğimiz gerçekten, e, akşam melatonin salgılanması gereken zamanda yatıp sabahleyin de artık gün ışıdığında yavaş yavaş, e, Nasıl dünya uyanıyorsa bizim de uyanmamız aslında gerekiyor. Biraz bunları da yakalamamız gerekiyor. Uykunun aslında dediğiniz gibi hani her birey için farklı ama bir yandan da çok da etkileyen faktörleri de var.
Evet. Doğru zaman dediniz ya hocam. Hani bilenler vardır mutlaka. Aslında altı çizilen de bir konu ama e, o doğru zamanı bir daha tekrar edelim mi?
Tabii ki.
Melatonin mevzusunu.
Evet, yani özellikle akşam ondan sonra artık yavaş yavaş evde ışıkların kısılması ve o uyku sürecine geçilmesi gerekiyor çocuklar için.
<laughs>
Ee, ve burada e, çünkü bizim bir dengemiz var ve melatonin salgılanması belli bir ritimde gidiyor.
Hı hı.
Ama gün o ışık kapanmadığı zaman e, ve hani e, ışık alan bir odada uyuduğumuzda ya da çok böyle karanlık olmayan bir odada uyuduğumuzda melatonin salgılanması biraz değişkenlik gösteriyor ve bu sefer de gerçekten e, dinlenme anlamında ya da sabahleyin kalktığımızda yorgun uyanma, uykumuzu alamamış olma kısımları maalesef e, bu zorlukları yaşıyoruz.
Hı hı.
O yüzden bu önemli. Yani burada sessiz, e, sakin, temiz, havadar bir odada ve düzenli rutinlerin oluştuğu e, ve çünkü bizim bedenimiz ve zihnimiz her şeyi kaydediyor ve öğreniyor. O yüzden de burada önemli olan nokta benzer saatlerde, yakın saatlerde uyumak ve melatonin salgısını azaltan ışıklar, yani bu telefonun ışığı, ekran ışığı, mavi ışık dediğimiz süreçlerin de dikkat edilerek uyumadan bir saat öncesinde özellikle çocuklar, okul dönemi çocukları ve ergenler için o bir saat önce o ekranın kıs- kapatılması tamamen, evde de o biraz ritmin yavaşlaması, yani oradaki konuşmalar, hareketlerin yavaşlaması ve bununla beraber de uykuya geçişin yavaş yavaş sağlanması ve e, buradaki e, karanlık bir odada zifiri bir karanlık olması çok önemli.
Hı hı.
Dışarıdan ışık almaması e, hem dinlenme ve melatonin için. Bu sayede e, kaliteli bir uyku süreci olabiliyor. Ama dediğim gibi burada en önemli nokta, bazı gençler vardır işte on ikide uyur, kimi onda uyur. Kişi zaten kendini bilir ve anlar kaç saatte uyuyan, uyuduğunu ve e, ne kadar uyku onun yet- ona yettiğini. E, çünkü sabahleyin de erken kalkmak zorunda kalıyorlar okula gittikleri için.
Evet.
Bunu ayarlamaları çok önemli.
Çok çok önemli. Peki hocam şimdi e, normal bir uykuyu konuştuk. Onu his, yani o uyku saatini evde biraz hissedeceğiz, anladığım o. Ve çocuklara, gençlere de hissettireceğiz. Geçiş de böylece daha kolay olacak. Peki uyku bozukluğu dediğimiz şeyin tanımı nedir?
Yani şöyle, tabii ki baktığımız zaman burada dönem dönem belki incelemek daha karlı olabilir. Mesela ilk bir yaş dönemi için e, çocukların uykuları çok çeşitlilik gösterir, değişkenlik gösterir. Ve burada özellikle çocuk e, hem beslenmek için hem de e, uykusun uyandığı için anneyi arar. O ilk altı ay döneminde sık sık o uyanmalar olur ve düzensizdir. Yani çocuğun tam bir gündüz gece ayrımı olmadığı için, evet, o yüzden hani orada bir uyku düzeni beklemiyoruz.
Ayrımı yok, evet.
Ama altı aydan itibaren biraz daha bu oturur. Ee, ama buradaki süreçte e, yine o çocuğun gerçekten bebeğin e, acıktığı için mi uyanıyor, e, uykusundan uyandığı için mi, uykusunu aldığı için mi uyanıyor? Bunlara bakmak lazım. Yavaş yavaş belki e, burada hani durumu anlamak için e, gündüzleri uyku saatlerini daha loş bir ortamda uyumalarını sağlamak gerçekten bunu ayırt etmek için daha iyi olabilir.
Hı hı.
Ve biyolojik ritim de zamanlı. Çünkü beyin zaten aktif ve gelişen bir süreçte olduğu için uykuda hem bizim fiziksel bebeklerin hem büyümesi biliyorsunuz. Hani bir minnacıkken işte iki buçuk kilo falan doğarken bir anda bir yaşında on kilolara geliyorlar.
Uyku da olur derler değil mi hocam?
İşte e, kemik gelişimleri hızlanıyor, yürümeye başlıyorlar. O yüzden uykuda hem fiziksel büyüme aslında oluyor hem de o e, zihinsel süreç, yani nöronlardaki öğrenme, dikkat, kavrama, uykunun evreleri süreçlerinde de bunlar aslında gelişiyor. Bunlar önemli e, ve bir yaştan sonra da aslında çocuğun bu uyku süreçleri, hani sık sık uyanmaları oluyor mu hala? Anneyi arıyor mu? Korkuyor mu? Ya da işte diş çıkarıyordur, buna bağlı bir uyku sorunu mu yoksa hani başka bir hastalığa bağlı bir süreç mi?
Hı hı.
Bunlara göre karar vermek de gerekiyor. Yine ilerleyen süreçlerde işte çocuğun e, odasında uyuması gereken dönemlerde, e, çünkü biz artık e, ilk altı aydan sonra çocuğun, e, bebeğin ayrı bir beşikte, annenin anne babayla aynı odada ama farklı bir yatakta yatmasını istiyoruz. Ama bir yaşından sonra da çocuğun artık hani kendi odasına yavaş yavaş alıştırılmasını, belki ilk zamanlar gündüzleri odasında uyuması ve sonrasında e, kendi odasında akşamları uyumasının desteklenmesi. Ama üç yaşına geldik ama hala e, anne babayla yatmak istiyor. E, odasında yatamıyor. E, hep anne babayı istiyor, gece uyandığında hep onlar gelmeden uykuya dalamıyor. Bunlar aslında baktığımız zaman e, uykuyla ilgili sorun dediğimiz kısımlar olabilir, evet.
Sorunlar. Peki çözümlerinde neler yapacağız hocam?
Şimdi burada e, bu kısımlarda evet bu bir denge mi, e, bizim yaptığımız, kaçırdığımız bir süreç mi ya da e, oradaki uyku saatleri tutarsızlıklar mı var? Yani çocuk bir gün dokuzda yatıyor, bir gün on birde mi yatıyor? Biz bunu takip etmiyor muyuz? Çok önemsemiyor muyuz? Ya da beslenme saatleri düzensiz olduğu için çocuk da uykuya dalmakla ilgili bir süreç mi yaşıyor?
Önce kaynağı belirlemek gerekiyor.
Kaynağı belirlemek lazım. Ee, yine e, bu çok fazla ekran, çok fazla ses hani var ve çocuk ya da çok hareketli bir e, hep böyle oyunlarla beraber bir anda çocuğun uyumasını mı bekliyoruz?
O mu?
Yani çocuğu da aslında uykuya hazırlamak gerekiyor bir yandan. Bunları iyi tartmak gerekiyor. Ya da e, dediğimiz gibi o üç yaştan sonra hala e, anne babayı istiyor, hala yatak ayrılamamış, e, korkuyor, belki kabus görüyor, karanlık korkusu var. Hani bunlar üç yaşından sonra halen varsa o zaman bakılması lazım, araştırılması lazım altta yatan sebebin. Bazen de bunu aslında bizler yapıyoruz. Yani mesela ebeveyn e, ayrılık yaşayabiliyor ya da e, eşini kaybetmiş olabiliyor. Orada anne ya da baba e, çocuğuyla oradaki süreci toparlamaya çalışabiliyor. Biraz kendisi için biraz hani e, destekleyici olsun. Belki çocuk için aslında e, hani üzülmesin ya da kaygılanmasın. E, onun için yaptığı iyi niyetli bir çaba gibi oluyor. Ama çocuk bakıyorsunuz on bir on iki yaşına gelmiş hala anneyle yatıyor. Hala odasına gidememiş. E, bu sefer de çocuğun o bireyselleşmesi, konforu, özgürlüğü gibi alanlarda etkilenmiş oluyor.
Bu yüzden bazen de biz bunları hani ister istemez etkilemiş olabiliyoruz. Ee, ama tabii e, genelde klinikte ben şunu çokça görüyorum. Mesela bazı çocuklar var. Kafasını yastığa koyuyor.
<laughs> Evet.
Çat diye uyuyor. Yani bir anda diyorsunuz ki uy- herhalde rol yapıyor falan. Bir bakıyorsunuz gitmiş. Anne babalar bazen evet yani aslında evet değişmesi genetik kısmı aslında biraz daha böyle.
Bu yapısal bir şey mi hocam? İşte kişiden kişiye değişiyor dediğimiz bu mu?
Yani kafasını kimi vardır böyle kafasını daha yastığa değer değmez gider.
Evet.
Sabahleyin de o yedi sekiz gibi yine aynı şekilde keskin bir şekilde uyanır.
Aynı saatte tık uyanır değil mi? <laughs>
Mesela o kişiler çok uykularını da iyi alırlar, gündüz de hani iyi değerlendirirler. Bu aslında iyi ama bazı kişi, çocuklar da böyle şey bir saat dolanır, yuvarlanır, gider, gelir, anneyi çağırır işte hep böyle bir şey vardır.
Sancılı bir süreç değil mi?
Bir karın ağrısı vardır, uyuyamaz, onu yapamaz. Bir de bir de bir şeydir, bu öğrenilmiş bir süreçtir. Her gün bunu yaptıkça da yine uyuyamayacağım e, endişesiyle beraber o süre daha da uzayabilir. E, bu çocuklar zor uyuyan çocuklar sabahleyin de zor uyanıyorlar. Yani o uykuyu da zor açıyorlar.
Evet.
O bir iki saat böyle huzursuz, gergin, çok yanına yaklaşamıyorsunuz ya da işte o hemen e, oyuna ya da o şakalaşmaya gelemiyorlar. Biraz daha o uykularının biraz daha açılma süreçleri uzayabiliyor. Bazen eee tabii şöyle de oluyor. Çocuk hiç uyumuyor ama canlı, hiç gözler fırıl fırıl böyle enerjik, hiç yorulmamış. Eee, orada anneden anlıyoruz. Anneler böyle gözleri uykulu. Hocam diyor biz üç yıldır daha diyor bir kere diyor bir altı saat uyuduk. O gün dedi korktuk diyor. Bu çocuk niye hiç eee, nasıl hiç ses çıkmadı? O gün endişelendik biz diyorlar falan böyle. Nadiren de böyle süreçlerde olabiliyor. Yani uyku aslında bizim duygusal düzenlememiz için de önemli. Yani uykusuz bir çocuğun ertesi gün dersi dinlemesi, arkadaşlarıyla oyun oynaması, bir sohbet ortamındaki muhabbeti evet kurabilmesi, tahammül edebilmesi, uygun duygusal tepkiler kesinlikle.
Doğru iletişim kurması değil mi? Aslında hepsi uykuya bağlı değil mi hocam?
Yani biz bile baktığımız zaman bir gün o rutinimiz bozulduğu zaman o gün yani verimimiz düşebiliyor, değil mi? Hani e, kendimiz gergin olabiliyoruz. Bir an önce o gün akşam gelsin ve biraz bugün erken uyuyayım da hani onu kompanse edeyim olabiliyoruz.
Daha tahammülsüz oluyoruz değil mi?
Daha gergin, daha hemen e, irritable, daha böyle hemen vigilant e, tepkiler, daha hassas, kırılgan tepkiler verebiliyoruz.
Evet.
E, ve günlük oradaki aslında verimimiz de düşüyor. Yani tahammül seviyemiz dediğiniz gibi düşüyor ve aslında biz bunu yine kompanse etmek zorunda kalıyoruz. Yani normalde on birde yatıyorsak bu sefer diyoruz ki bir saat erken yatacağım. Ya da ben bugün şunları yapmayacağım deyip hani oradaki dengeyi ayarlamaya çalışıyoruz. Çünkü normal bir şekilde sürdürülebilir bir süreç değil. Yani bir kişi üç gün üst üste e, eğer çok az uykuyla zorunlu olarak uykusuz kalırsa gerçekten bu sefer hani e, zorluk yaşıyor. Biz bunu çoğu zaman gençlerde çok fazla görüyoruz. Yani böyle hani özellikle sınav hazırlık süreçlerinde e, çok çalışacağım düşüncesi, sanki hani daha iyi çalışacağım düşüncesiyle o gece süreci, sessizlik, karanlık, kimse yok.
Daha faydalı olacakmış gibi.
Evet, odaklanabiliyorum. Sessiz bir ortam var ve hani biraz daha işte rakiplerimin önüne geçeceğim mantığıyla e, gece uykularından feragat ediyorlar ama aslında çok büyük bir e, değerli bir zamanı aslında boşa götürmüş oluyor. Çünkü uyku dediğimiz süreç öğrenme için de çok önemli ve bir sonraki ertesi günü için de hazırlanmamız için de aslında çok önemli.
Hazırlık. Aslında bir şeyi zaman kazanacağız derken ertesi günü kaybediyor gibiyiz değil mi hocam?
Aslında kaybediyoruz. Evet, kesinlikle.
Şimdi hocam bazı terimler var, onları da konuşalım istiyorum. Zannediyorum uyku bozukluğunun biraz aşırı e, uzantıları mı diyelim? Gece terörü, uyur gezerlik gibi, kabus görme gibi. Bir de böyle durumlar da var artık.
Evet. Gece terörü kısmında hani genelde bu uykunun uyku bozukluğu olan bir süreç. Gece terörü genelde hani çocuklar bir anda e, geceleyin e, böyle bağırarak e, işte e, konuşarak, sayıklayarak yüksek seslerde bir anda böyle uykudan uyanırlar. Uyanıyor gibi olurlar. Böyle vücutları oturur pozisyona gelir ama o an e, anne babayı duymazlar ya da işte tepki vermezler. E, bir şekilde hani anne baba çok panikler tabii ki o, o an ne oluyor ya da hani bir şey mi var gibi ya da nöbet mi geçiriyor, bir sorun mu var gibi düşünür. Sonra çocuk bir şekilde e, sonra tekrar uykuya geri dalar ve sabah kalktığında e, çocuk o durumu hatırlamaz.
Hı hı.
Yani bu hatırlanmayan bir dönemdir ve çocuğun kendi elinde olan bir süreç değildir. Gelişimsel süreçlerde hani bunu görebiliyoruz. Bazen stres etkili olabiliyor. Bazen de hani uykunun kendi evreleriyle ilgili bazı geçiş süreçleri olabiliyor.
Hı hı.
Yine mesela e, kabuslar dediğimiz, bazen de o hani karabasan dediğimiz süreçler mesela olabiliyor. Bu da uykunun bu işte non-R E M ve R E M uyku süreçleriyle ilgili bir dönem. Bizim o non-R E M dediğimiz süreç uykunun ilk evresi. E, yetmiş doksan dakika kadar sürüyor ve e, buradaki süreç e, genelde e, sonrasında R E M uykusunu takip ediyor ve o da yirmi otuz dakika kadar sürüyor. R E M uykusunda vücut tamamen hareketsiz e, ve zihin e, hızlı göz hareketleri dediğimiz dönem ve orada zihin aslında çok aktif, hatta uyanıklığa gelecek kadar aktif hale geliyor beyin dalgaları ve biz orada en canlı rüyaları, hani en gerçekçi şeyleri görüyoruz. Ve bazen de böyle uykuda hani o geçişler o tam olmadığında ya da o R E M uykusuna tam uyanamadığımızda mesela gözlerimizi açarız ama hareket edemeyiz.
Hı hı.
Ee, ya da hani böyle deriz ya hani bir an böyle e, işte karabasan gibi bir süreç oldu. Aslında o an e, tam uyanma süreci olamadığı için, yani vücut aslında tam o kaslar aktif olmadığı için e, etrafı gözleriz ama ne ağzımızı oynatabiliriz ne bağırabiliriz işte e, ne de elimiz kolumuz kaldırabiliriz. Biraz uykuyla ilgili böyle süreçler olabiliyor ya da uyur gezerlik süreçleri olabiliyor.
Hı hı.
Bunlar hep tedavi edilebilir. Bazen işte uyku hijyeni süreçleriyle düzelebilir. Bazen de medikal süreçlerle desteklenebilen süreçler. Tabii uykuda baktığımız zaman şeyi çok fazla da görüyoruz. Yani uyku bozukluğu olan, uyur gezerlik olan çocukların anne babalarında da bu tarz öykülerin olduğunu yine görebiliyoruz.
Hı hı.
Yani çünkü buradaki süreç hem beyin gelişim süreçleri, yani oradaki e, beynin kendi yapılanması ve normal sağlıklı e, nöroplastisite, nörogelişim sürecinin aslında olması ile ilgili bir dönem olduğu için de bu tarz süreçler olabiliyor. Tabii ki ister istemez Bu gece terörü özellikle ailelerin e, çok kaygılandırabiliyor ve bir anda e, oradaki süreç hani e, evdeki rutinleri, süreçleri, geceleyin bir anda bu tarz durumların olması endişelendirebiliyor. E, ama şey bir süreç değildir. Hani böyle e, düzelemez ya da tedavi edilemez bir süreç değildir. Çoğu zaman bunlar tedavi edilebilir. Yine diş gıcırdatma, uykuyla ilgili bir süreçtir. E, uykunun bazı dönemlerinde bunlar olabilir. Yine bunlar e, farklı, eğer biyolojik altta yatan bir süreçler yoksa dediğim gibi uyku hijyeni ya da belki daha basit medikal tedavilerle desteklenebilen süreçlerdir.
Bir de hocam uyur gezerlik var.
Evet, uyur gezerlik var.
Değil mi? <laughs>
Evet evet. Bir de uyur gezerlikler mesela kalkarlar, kapıyı açarlar, giderler. Ee, yani her şeyde bulu...
Tehlikeli bir şey aslında değil mi?
Evet, çok evet.
Biraz daha ilerisi zannediyorum gece terörünün.
Daha ilerisi. Evet, daha ilerisi. Yani orada artık hareket kısmı da var.
Ve yine bir hatırlamama var.
Ee, Hatırlamama var ve hani e, çoğu zaman aileler kapıları falan kilitleyip öyle yatıyorlar.
Evet.
Hani çünkü bir anda gidiyor, geliyor hani e, ve her şeyde o an hat, şey e, hatır e, şey yerini bildiği şeyleri bir şekilde uygun kullanıyor. Yani kapıyı açabiliyor, kilitleyebiliyor, gidip mutfaktan bir şey alıp gelebiliyor.
Bir yere çarpmıyor.
Evet, her şeyinde o, o süreçlerde olabiliyor. Tabii biraz daha hani çocuklarda daha az gördüğümüz bir tablo. Ama uyku sorunları gerçekten hani yaygın. Yani özellikle ilk beş altı yaş öncesi e, bu hep yine o beynin gelişimin evresine geliyor aslında.
Hı hı.
Yani beyin gelişimi e, her çocuğun e, aynı hızda olmadığı için o ilk beş altı yaş döneminde uyku sorunlarını çok fazla görüyoruz.
Şimdi hocam birkaç şeyden bahsettiniz. Ee, aslında duyduğumuz da şeyler, aşina olduğumuz şeyler. Bir kere günümüzde teknoloji çok fazla olduğu için biz büyükler için de şimdi çözüm yollarına gelecek olursak ki zamanımız da azalıyor. Ee, bir kere e, uyku saatimizden önce birincisi teknolojiden biraz uzaklaşacağız dedik.
Evet.
İki, uyku hijyeninden bahsettiniz. O rutini oluşturmaktan bahsettiniz. Belki her gün aynı saatte e, evde onu hissettirmek.
Yani evet, pijamalarımızı giymek, yani belki evde bütün ışıklar varsa sadece daha indirekt ışıklar, ledler belki hani onlarla beraber biraz o son bir saat öyle geçirmek, biraz yavaşlamak, yine ağır yemeklerden kaçınmak.
Hı hı. Hı hı. Yeme, yeme içmeyi kesmek, evet.
Evet, yani e, biraz o tempoyu hafiften yavaşlatmak önemli. E, çünkü o diş fırçalama olsun, pijama giymek olsun aslında bize bir yandan da vücudumuza da şartlandıran, evet, sinyal de veren bir şey.
Hı hı. Sinyal veriyor değil mi?
Hani çünkü o, o değişim, hazırlanma ve hatırlatıcı bazı süreçler de var. E, onu hissettirmek gerekiyor biraz uyku hijyeni bağlamında. E, ve burada bir yandan da e, uyuduğumuz odanın da e, dediğim gibi şey kısmı çok önemli. Yani e, sağlıklı olması, havalanmış olması, e, çok aydınlık olmaması. E, tabii korkan çocuklarda, kaygı, kaygılı olan çocuklarda e, belki daha loş bir hani gece lambası kullanılabilir. Hani karanlık korkusu olan çocuklar için mesela. Ama normal şartlarda özellikle daha iyi bir uyku için hatta bazen o göz bantları bile kullanmak gerekebilir.
Değil mi? İşe yarıyor.
Evet.
Ee, hocam bir de şunu merak ediyorum aslında ben. Birazcık daha çocukluktan ergenliğe doğru on iki on üç yaşından sonra sanki e, geç yatmayı ya da uykusuz kalabilmeyi e, ergenler e, zannediyorum e, biraz büyümüş olmak gibi tanımlayabiliyorlar, değil mi?
Evet, o da var. Yani sonuçta bir yandan da böyle hani sosyal medyada ve telefonda zaman geçirme zamanı ve hani orası sanki e, kendilerinin belirleyebileceği bir zaman dilimi. Ama bir yandan dediğiniz gibi hani artık ben büyüdüm.
Hani ben büyüdüm artık, daha az da uyuyabilirim.
Ben artık hani daha geç yatabilirim ama bu sefer de sabah çünkü erken kalkıyorlar ve sabah kalktıkları zaman o birkaç ilk iki saatteki dersler çoğu zaman uykulu gidiyor. Yani orada verim çok çok, evet, onu çok fazla görüyoruz.
Evet. Öğretmenlerin de bu konuda şikayetleri oluyor zaten.
Yani hani buradaki süreç hani dediğim gibi denge çok önemli ama o ergenlerin dediğiniz gibi e, o ben büyüdüm artık hani ben istediğim saatte yatabilirim e, mi hissettirme ama bir yandan da e, orada bir kaçamak aslında açık gibi e, kendilerine olan ayrılan zamanı belki ekran anlamında daha çok kullanma ile ilgili süreçleri de olabiliyor.
Evet. E, çocuklarda da çocukluk döneminde benim karşılaştığım uykuyu bazen kayıp zaman olarak değerlendirebiliyor, değil mi çocuklar hocam?
Evet, bazıları bazı çocuklar.
Sanki onlar uyurken hayat devam ediyormuş gibi algılayabiliyorlar.
Evet, yani şey oluyor mesela bazı çocuklar eee, özellikle küçük çocuklar için söylüyorum. Uyuma dendiği anda çocuk bir anda hareketlenmeye başlıyor.
Evet, reddediyor yani o durumu, değil mi?
Evet, yani ben daha oynayacaktım işte acıktım diyebiliyor. Yataktan yatağa zıplıyor, koşturuyor. Bir şekilde oyuncak oynayacağım bunu yapmadım. Hani o uyumaya karşı bir direnci oluyor. Hani sanki e, şey yarın başka bir zaman yok ve hani bir daha onu yapamayacakmış gibi orada bir reddetme süreçleri, bir kaçma süreçleri oluyor. E, bunu biraz daha oyunlara e, vurup ya da işte farklı bahanelere vurup e, geçiştirebiliyorlar. E, bazen de orada anne babayı da yönlendirebiliyorlar, kullanabiliyorlar açıkçası. E, ama önemli. Yani burada bunu okumak e, ve süreci takip etmek e, annelerin ve babaların biraz daha farkında olması önemli. Belki şunu ekleyebiliriz çocuk ve ergenler için. E, hafta içleri belki okul olduğu için birçoğu dokuz onda yatıyor.
Evet.
Hafta sonları nasıl olsa yarın tatil mantığında on bir on ikiyi bulduğu zaman bu sefer pazar günü ilk iş okul günü, yani ilk okul günü bu sefer e, yatmak ve sabahleyin kalktıklarında uykularını almakta zorluk yaşıyorlar.
Hı hı.
O yüzden olabildiğince hafta sonları da o rutinlerin e, sürdürülmesi önemli. Yani burada hani e, hafta, evet denge çok önemli.
Evet. Bir denge kuracağız o zaman.
Yani hafta içi hafta sonu gibi değil, olabildiğince onun aynı gitmesi önemli.
Evet.
Çünkü bizim zihnimiz gerçekten öğreniyor ve melatonin salgılanması olsun, e, uykuya dalma olsun bunların çok aşırı oynanmaması lazım. Çünkü e, diğer türlü bunlar bozulunca biz ister istemez uykuyla ilgili medikal olarak devreye girmek zorunda kalıyoruz. Çünkü dediğim gibi uykunun yerine geçebilecek başka bir alternatif bir seçeneğimiz yok.
Evet.
Şimdi hocam e, sizin de bir paylaşımınız olmuştu. Bilimsel bir çalışma zannediyorum. Bu böyle e, şeyle bir notla bitirelim istiyorum. Ben bir başka e, takip ettiğim hekimin sayfasında da bu çalışmaya rastlamıştım. Bu arada bu konuyu da e, söylemek istiyorum. Hani sosyal medyanın hep zararlarından bahsediyoruz ama sizin gibi uzmanları takip etmek gerçekten çok faydalı. Bilimsel e, linkler bırakarak paylaşımlarda bulunuyorsunuz. Çok çok mühim olduğunu düşünüyorum. Dinleyicilerimize de tavsiye edelim. Çünkü hayatımızı kolaylaştıran çok güzel tavsiyeler oluyor aslında. E, Bu anneannelerimizden, dedelerimizden kalan ağır yorganlarla ilgili bir bilimsel çalışma var son.
Evet.
Bunların da uykuya yardımcı olduğuyla ilgili daha sağlıklı uyuyabildiğimiz.
Evet, evet.
Demek ki eskilerin bir bildiği varmış, değil mi hocam?
Evet. Yani şimdi şöyle aslında hani bu ııı, o ağır yorganlarla ilgili, ağırlıklı battaniyelerle ilgili şöyle bir şey söyleniyor. Biraz daha e, oksitosin salgılasın, salgısını da arttırdığı için biraz daha uykuya geçiş ve e, melatonin salgısıyla beraber daha konforlu ve dinlenmiş uyuma hissini arttırdı. Özellikle daha duygusal, daha hassas çocuklarda bunu görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi bazı çocuklar e, bunu şöyle belki anlayabiliriz. Bazı çocuklar böyle çok böyle dokunul yani çok böyle yorgan örtmeyi, çok böyle birine temas etmeyi sevmez.
Evet.
Rahat bir şekilde uyur ve üstünü açar. Kimi de üstünü örtemeden ya da anne babasına sarılamadan, o baskıyı hissetmeden uyuyamaz. Özellikle bu baskı yarayan çocuklarda yani anne baba annenin sarılması, birinin ona biraz daha sıkması ya da işte vücudunu kaşıması, işte belki orada e, temas yapması, masaj yapması iyi gelen çocuklarda ağırlıklı battaniyeler, o yorganlar çok iyi gelebiliyor.
Temas.
Belki şu, aslında şeyi unuttuk bir yandan da onu da söyleyebiliriz. Masallar ve hikayeler de çok önemli. Yani o uyku rutinlerinde akşamleyin böyle uyku tonunda biraz böyle hafif, uzatıcı, dinlendirici hem çocuğun kaygısını azaltmak için hem de biraz daha uyku rutini ve e, oradaki eşleştirici bir aktivite anlamında bunlar önemli olabilir.
Evet. Hı hı.
Hem de eğer çocuğun kaygısı ve korkusu varsa bu temelde hikayelerle de e, uykuya dalmakla ilgili e, o başarıyı sağlayabilir.
O kafayı dağıtabiliriz.
Evet.
Evet. Hocam siz öyle deyince aklıma şu geldi. Ve bazen yatağa girdikleri zaman da ç- biraz çeneleri düşüyor, değil mi çocukların?
Kesinlikle.
O gün e, anlatmadıkları her şeyi anlatmak istiyorlar.
Her şey kesinlikle.
<laughs>
Yani bazen e, dediğiniz gibi şey oluyor. E, akıl e, akıllarına geliyor. Çünkü orası yani oyun oynamaktan, belki ekrana bakmaktan, e, belki hani zaman bulamadıkları o an baş başa buldukları anne babasıyla ya da belki de en yakın hissettikleri dönem olduğunu düşünüp birebir özel bir saat gibi orada paylaşabiliyorlar.
Evet, akıllarına geliyor aslında.
Ya da bazen de işte onu bahane edip uykuya dalmamak için de yapabiliyorlar.
Evet.
Biraz gerçekten çeneleri düşebiliyor.
Evet, anne babaları dikkatli olsunlar bu konuda. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Yine renk kattınız.
Çok sağ olun.